Evrenimizi, içinde yer aldığımız Samanyolu galaksisini, güneş sistemimizi ve üzerinde yaşadığımız dünya gezegenini kuşatan sayısız kanun, denge ve ölçü vardır. Bunların her biri, canlı yaşamına imkan sağlayacak bir evreni oluşturarak mucizevi bir biçimde düzenlenmişlerdir. Evrenimizi detaylı olarak incelediğimizde en temel kozmik kanunlarından en kritik fiziksel değerlere kadar hepsinin son derece hassas ölçülere göre ayarlanmış olduklarını görürüz. Bu ayarların da canlı yaşamı için gereken en ideal değerlerde olduklarını hayretle fark ederiz. Evrenin genişleme hızından dünyanın Samanyolu galaksisindeki konumuna, güneşin yaydığı ışığın cinsinden suyun akışkanlık değerine, ayın dünyaya olan uzaklığından atmosferdeki gazların oranına kadar sayısız faktör, canlı yaşamının var olması için en ideal ölçülerde ayarlanmıştır. Öyle ki bu ayarların sadece birindeki en ufak bir sapma dahi evrende canlı yaşamının asla oluşamaması anlamına gelir. Söz konusu hassas dengelerden birinin dahi tesadüfler sonucunda ideal değere sahip olması kesinlikle ihtimal dışıdır. Evrendeki binlerce ölçünün ayrı ayrı özel olarak ayarlanmış olması ise insan aklının kavrama sınırlarının çok ötesinde bir mucizedir. Evrende insanoğlunun var olması ve yaşamını sürdürebilmesi için gereken şartların her biri tek tek birer mucize niteliğindedir. İşte bu mucizelerden biri de Ay'dır. Ay'ın yarıçapı, Dünyanın yarıçapının yaklaşık dörtte biri, hacmi Dünyanın hacminin yaklaşık ellide biri, kütlesi ise Dünyanın kütlesinin yaklaşık seksen birde biri kadardır. Ay, Dünyanın merkezinden yaklaşık üç yüz seksen beş bin kilometre uzaklıkta bulunmakta ve Dünya etrafındaki bir dönüşünü yirmi dokuz buçuk günde tamamlamaktadır. Ay, kendisini koruyacak bir atmosferden ve manyetik kalkandan yoksundur.
Jüpiter ve Satürn gezegenleri kendi etraflarında çok hızlı dönerler. Bu gezegenlerde bir gün yaklaşık on saat sürer. Bu sebeple yüzeylerinde doğu-batı doğrultusunda saatte hızı beş yüz kilometreye varan sert rüzgarlar eser. Bu gezegenlerin atmosferlerinde ve dönme yönlerinde bu şiddetli rüzgarların yol açtığı toz bulutları dünyadan teleskoplarla görülebilmektedir. Peki, dünyayı böylesine ölümcül rüzgarlardan koruyan neden nedir? Bu sorunun cevabını bulabilmek için Ay ve Dünya arasındaki çekim kuvvetini incelemek gerekir. Ayın Dünya üzerindeki çekim kuvvetinin zayıf olması, dünyadaki okyanus ve denizlerin kabarmasına veya alçalmasına neden olur. Bu olaya gelgit denir. Ve ayın konumuna göre kabarma veya alçalma, çekilme olayları gözlenir. Dünyadaki gelgit olaylarının üçte biri güneş, geri kalanı ise ayın çekim kuvveti sebebiyle oluşmaktadır. Eğer ay var olmasaydı, dünya üzerinde gelgit olayı olmayacak, dolayısıyla da ayın dünyanın dönüşü üzerindeki frenleme etkisi olmayacak ve dünya şimdikinden çok daha hızlı dönecekti. Bundan dolayı hava, kara ve denizler arasındaki ısı değişimi daha hızlı olacak ve yeryüzünde doğu-batı doğrultusunda saatteki hızı yüzlerce kilometre olan kasırgalar esecekti. Bu durumda dünya, canlıların yaşamasına imkan tanımayan şiddetli fırtınaların ve kasırgaların hiç kesilmediği bir gezegen olurdu. Ay, okyanusları kendine doğru çekerek dünyanın dönüş hızını yavaşlatır. Bu sayede bir gün yirmi dört saat sürer. Eğer ayın bu etkisi olmasaydı, dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresi oldukça kısalır, bir gün sekiz on saat sürerdi. Bu ise başta insan olmak üzere kompleks yapıda olan canlıların yaşaması için elverişsiz şartların meydana gelmesi demektir. Bir gün sekiz saat olacağı için başta insan olmak üzere bazı canlıların biyolojik saatleriyle gün saati arasındaki farktan dolayı yaşam karmaşık bir hal alacak ve bir takım biyolojik dengesizlikler belirecekti.
Ay olmasaydı, ay ışığında etkinliğini sürdüren canlılar gelişmezdi. Bilindiği gibi bazı canlı türleri üreme için ayın evrelerini izlemektedirler. Ay olmadığından denizlerde kabarma hadisesi düşük olacak ve gelgitlerde besin bulan, yuva yapıp üreyen birçok deniz canlısı yaşayamayacaktı. Ay, dünyanın dönme ekseninin yirmi üç buçuk derecelik bir açıda dengelenmesinde de rol almaktadır. Eksendeki bu eğim açısı, kutupların ve ekvatorun dengeli miktarda güneş ışığı almasına vesile olur. Böylece dünyada uygun iklim koşulları ve mevsimler oluşarak hayat devam eder. Ayın etkisiyle oluşan dünyanın eksenindeki yirmi üç buçuk derecelik eğim, görüldüğü gibi yaşamsal bir öneme sahiptir. Eğer ayın dünyadan uzaklığı ya da kütlesi şimdikinden farklı olsaydı bu eğim değişiklik gösterecek ve bu da dünyada olumsuz birçok büyük etki meydana getirecekti. Eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakikadan fazla olsaydı yıllık sıcaklık farkları artardı. Gece ile gündüz arasındaki ısı farkı artardı. Ekvatoral kuşakta sıcaklık değerleri azalırken kutup kuşağında artardı. Orta kuşakta ise yazlar daha sıcak, kışlar daha soğuk olurdu. Aydınlanma çizgisi daha çok yer değiştirirdi. Eksen eğikliği yirmi üç derece yirmi yedi dakikadan az olsaydı, yıllık sıcaklık farkları azalırdı. Gece ile gündüz arasındaki ısı farkı azalırdı. Ekvatoral kuşakta sıcaklık değerleri yükselirken kutup kuşağında düşerdi. Orta kuşakta ise yazlar daha serin, kışlar daha ılık olurdu. Aydınlanma çizgisi daha az yer değiştirirdi. Uzaydan gelen kozmik ışınların çoğu, dünyaya giydirilen manyetik alan tarafından zararsız hale getirilir. Çok azı da dünyaya ulaşıp atmosferdeki ve yeryüzündeki kimyasal olayların meydana gelmesinde rol oynar. Ay olmasaydı dünya, dolayısıyla da dünyanın merkezi de hızlı dönecekti. Dünyanın merkezinde hızlı dönen sıvı, dış çekirdek sebebiyle manyetik alan da daha kuvvetli olacaktı.
Bu durumda hem atmosferin yapısında değişiklikler meydana gelecek hem de bazı bakteriler ve manyetik alanı kullanarak yön bulan deniz kaplumbağaları, somon balıkları, yılan balıkları, güvercinler, göçmen kuşlar gibi birçok canlı olumsuz etkilenecek ve çeşitli ekosistemler bugünkünden çok daha farklı olacaktı. Ay, dünyanın manyetik alanının bugün var olan en uygun şiddette olmasını sağlayarak yeryüzünün öldürücü kozmik ışınlarından korunmasına katkı sağlamaktadır. Ayın dünya üzerindeki bir başka etkisi de, güneşten gelen ışığı yansıtarak dünyanın sıfır nokta iki santigrat derece ısınmasına sebep olmasıdır. Herhangi bir yerde bu oranda bir ısı artışı önemsiz görülebilir. Ancak ayın vesile olduğu dünya ortalamasındaki bu ısı artışı, insan hayatı üzerinde fark edilebilir etkilere sahiptir. Uzay boşluğunda pek çok göktaşı gezer. Bunlar dünyaya ulaşacak olsa canlılığı son derece olumsuz etkileyebilirlerdi. Ancak ay, göktaşlarına karşı bir kalkan vazifesi görür ve dünya yüzeyine daha fazla göktaşı düşmesine engel olur. Yüce Allah, ayı yeryüzünde insan yaşamına elverişli koşulların var olması için özel olarak yaratmıştır. Allah, ayın dünyadan uzaklığını, içindeki elementleri ve bunların miktarlarını, hacmini ve kütlesini, çekim gücünü, yörüngesini ve dolanım süresini hep en ideal ölçülerde yaratarak yeryüzünde canlıları en uygun ve güzel bir şekilde yaşatmaktadır. Allah, güneşi ve ayı insanların hizmetine verdiğini ve bunların her birinin Rabbimizin sayısız nimetlerinden olduğunu Kur'an'da şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Güneşi ve ayı hareketlerinde sürekli emrinize amade kılan, geceyi ve gündüzü de emrinize amade kılandır. Size her istediğiniz şeyi verdi. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız, onu sayıp bitirmeye güç yetiremezsiniz. Gerçek şu ki, insan pek zalimdir, pek nankördür.